Bugün henüz yeni lohusa olmuş bir arkadaşımın ziyaretine gideceğim. Giderken de çok güzel bir tatlı yapmak istedim. Lohusaların böyle tatlıya, şerbetlere, böyle bir şeylere bir ihtiyacı oluyor biliyorsunuz. Şimdi ben de Osmanlı'ya ait, benim henüz yeni öğrendiğim, yeni tattığım bir lezzet, zerde tatlısı yapacağım inşallah. Zerde tatlısının ürünleri, yani malzemeleri su. Ben kendime göre bir ölçü belirledim. İnternetten de baktım, hep farklı farklı ölçülerde. Bazıları çok fazla yapmış, bazıları normal yapmışlar. Şimdi ben bir litre su, su, e, su, pirinç. Şimdi sırasıyla ben hep öyleyimdir. Yazarken de sırasıyla işlemine göre yaparım, yazarım. bir litre su, pirinç, bir çay bardağı pirinç. Sonra iki yüz mil e, şeker, yarım su bardağı gül suyu, e, safran bir çorba kaşığı, zerdeçal tozu bir tatlı kaşığı, nişasta, e, aslında bir kaşık atacaktım fakat elim uçtu, poşetten böyle bir fışkırdılar. iki silme çorba kaşığı nişasta, <laughs> bir küçük e, kasede kuş üzümü. Kuş üzümü belli olmuyor herhalde. Kase kuş üzümü. Şimdi öncelikle bir saniye. Öncelikle pirinçlerimizi haşlayacağız. Suyumuzu ilave ediyorum. Şimdi ben ocağımın altını yakacağım ve ısındığı zaman yani pirinçlerimi atacağım. Pirinçlerim kaynayacak. Ardından pirinçlerim kaynadıktan sonra, hatta şu anda hiç kaynadıktan sonra değil, şu anda safranların birazcık böyle açılıp rengini vermesi için gül suyu ilave edeceğim. Gül suyunda bir kalsınlar. Safran biliyorsunuz, ben aktara gittim az önce. Aktarı çok seviyorum. İki çeşit safran vardı. Enteresan. Bir tanesi çok pahalıydı. Hatta ben dedim ki bunu bana verdiklerinde, bu niye bu kadar ucuz dedim. Çok da ucuz değil ama hani ben daha pahalı olmasını bekliyordum. Biliyorum safranın çok özel, çok pahalı olduğunu. İsterseniz bir tane daha var dedi. Şöyle ufacık ama ufacık toz yedi liraydı. Aslında normaldi. Ama ben tamamen tariflere uymam gerektiği için bunu tercih ettim. Bu da böyle şu kadar bir paketti. Bu böyle açılacak.
İnşallah safran ağır gelmez. Safran bilmiyorum, daha önce hiç göreniniz var mı? Ben hiç görmemiştim safranı. Yani hep safran, Safranbolu'ya gittiğimde falan safranın tozunu görmüştüm. E, tanesini hiç görmemiştim. Yani şeyini, otunu mu diyeyim? Otunu hiç görmedim. Benim bildiğim safran Isparta dağlarında çok oluyor. Ispartalı bir e, tanıdığım var. Onlar topluyorlardı. Zerde de, ya şey pardon, zerdeçal da bildiğimiz zerdeçal. Evlerimizde bazılarımızın olur. Ee, hani çayını falan yaparız, bir şeylere ilave ederiz. Bitki çayları genelde. Normal bildiğimiz zerde. Bu da buğday nişastası kullandım ben. Ee, mesela Oktay Usta mısır nişastası kullanmış. Ondan sonra başka bir bayanda izledim. Adını da yaz şey hatırlamıyorum. Patates nişastası kullanmış. O ne öyle dedim. Patates nişastası da mı varmış? Ben de ikisinden de almadım. <laughs> Buğday nişastası vardı. Buğday nişastası kullandım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Kuş üzümünü hem birazcık içine ilave edeceğiz. Hem de üzerine. Pirinçlerimiz iyice haşlandı. Şekerimi ilave ediyorum. Biraz da böyle karıştıralım. Böyle bir kaynasın. Ee, ne yapacaktım? Şunun içindeki safran. Safran kaşığıyla şey yaptım, karıştırdım. Ee, ne yapacaktım, ne yapacaktım, ne yapacaktım? Nişastayı açacağız. Nişastayı şunun içinde açabilirim. Gül suyuyla nişastayı çözdürelim. Ay çok kötü göründü ya. Bir saniye. Bir saniye. Yeterince çözüldü. Ya pirinç sanki bana çok gibi geldi. Yani çok görünüyor. Acaba su ilave... Ha, ben bir de su ilave ettim buna. Ee, bir buçuk litre yaptım, bilginiz olsun. Pirinç demek ki çok geliyor bir litreye.
Evet. Pirinci biraz çok oldu. Nişastaya birazcık ben su ilave edeyim de. Birazcık daha sulu olsun. Yani gitgide şeyi kabarttım, listeyi <laughs> kabarttım. Şunu ilave ediyorum. Bu nişastaydı. Ee, yarısı gül suyu oldu bardağın, yarısı su oldu. Evet. İlave ettik. Karıştıralım. Birazcık bir böyle bir haşım mı bir taşım mı ne diyorsunuz? Kaynasın. Safran da gözüme çok gelmeye başladı. Şu kenarı alayım da. Yani şöyle ay. Ne olur kötü göründüğüne bakmayın. Yani ben görsem derim ki ay kötü göründü falan ama böyle karıştırınca böyle oluyor. Ay ben dayanamayacağım. Hadi safrancık güle güle. Şunları da atalım içine. Zerdeçalı da ilave ediyorum. Şifa olsun yiyenlere. Ay bunu da mı açmam lazımdı? Tüh. Evet. Zerdeçalı da birazcık gül suyuyla açın lütfen. Siz de yaparsanız eğer. Böyle hoş olmadı. Onu atlamışım. Hiç aklıma da gelmedi yani. Şuradan temizleyeyim de.
Bakın ben ne yaptım. Hadi size de göstereyim. Şurada şunlar bizim markete gelmişti. Hani böyle haftalık marketlere gelen şeyler oluyor ya. Şunlar aslında banyo için. Ben bunu ay içine saklamışım. Ben bunu böyle e, direkt ne şunun adı? Davlumbazın yanında dolabın üstüne yaptım. Tezgahın üzerinde hem de. Hemen böyle bir şey oluyor. Çırt şuradan alıyorum. Kullanıyorum. Bir de çırpalım onu. Bu bayağı bir kırmızıya çaldı. Kızıl kızıl oldu. Benim yediğim bana komşum yapmıştı bundan. Zannediyorum o şey safran atmamıştı. Çünkü işte söylemedi safran attığını. Onunki bayağı bir sarıydı. Genelde de sarı, e, ben internette baktığımda görsellere baktım. Bayağı bir sarı görünüyor. Evet. Ay elimi çekiyormuş. Ya bir videoda da ben yine bu çırpıcıyı kullanıyordum. Orada demişim ki ya dedim ki hatta ben şaşırdım yani şunu. Bu aslında benim mikserimin şeyi takılan zımbırtısı. Ondan sonra benimki vardı bir tane kırılmıştı. Olan bir taneyi de başkasına vermiştim. Bunu o kırılan diye hep konuştum orada ve kendim de öyle hatırladım. Sonra da dedim ki ya benim mikserin ne kırılması ne şey yapması. Eminim anlayanlarınız anlamıştır bu mikser için. <laughs> Evet şöyle. Ve hala da almadım görüyorsunuz. Almak isteyenler kargo aracılığıyla yollayabilirler. <laughs> Biraz daha içine neydi? Ee, kuş üzümü katalım. Yarısını. Sonra da üzerine şu kalanı ilave edelim. Vallahi ev var ya şahane kokuyor şu anda. Yani o gül suyu, safran böyle. Ben bunu daha kaynatmıyorum. Aa, hiç de dakikaya bakmadım kaç dakika yaptık diye. Neyse artık. <laughs> Zaten hiç kesmedim şeyleri de. E, yüklerken de hiç kesmediğim için görünen saniye içerisinde, görünen dakikalar içinde yaptık diyelim. Evet, altını kapatıyorum. Birazcık soğusun, sonra kaselerime koyalım güzelce. Ondan sonra ben götüreceğim yere gideyim. Ee, ocağın altını, ocağın altını kapatmıştık ama, e, biraz akışkan geldi bana. Biraz daha şöyle beş dakika daha şöyle bir kaynasın. Şimdi bana bunu ikram ettiğinde komşum pirinçleri görünce ya pirinç, ben çok pirinç kullanmıyorum. Bulgur daha çok kullanıyoruz. Ya pirinç de işte nişastalı da şudur da budur da. Ama vallahi öyle güzel oluyor. <laughs> Yani hem de şifa olur. Pirinç, nişasta lazım şimdi. Yeni doğum yapmışlara azıcık. İyi iyi. Güzel. Bir ağırlığı var şu anda. Sertliğinin. Evet, zerdelerimiz hazır. Tadına baktım. Çok beğendim. Çok şükür dedim. Biraz şekerli olmuş ama bana şekerli geldi. Normalden biraz daha şekersiz yiyorum çünkü. Ee, şu, şunlar, şunlar kapakları kapatılacak. Gideceğim yere gidecek. Şunlar bize kalacak. Akşama afiyetle yiyeceğiz. Denemenizi tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.